Günaydın.
Günaydın.
Kudret babam ilacını aldı mı?
Götüreceğim birazdan.
Ben götüreyim.
Gel kızım.
İlacınızı getirdim Kudret Baba.
Sağ ol kızım ya. Ben de albümlere bakıyordum. Bak görüyor musun? Burada ailecek gezintideyiz. Ben vakit buldukça bizimkileri alırdım böyle dağ tepe gezerdik.
Bu yazma?
Ha evet. Baran annesinin işlediği yazmadaki motifi kullandı gerdanlığı yaparken. Annesinin hatırasına adadı bu tasarım.
Dokunma. Buna kimsenin dokunmasını istemiyorum. Hele senin asla.
Allah'ım ben mahvoldum. Baran'ı mahvettim. Her şeyi mahvettim. Sabiha. Sabiha o motifi ne yapacak? Nasıl kullanacak?
Delal. Delal sevgili demektir biliyorsun. Ben hep öyle seslenirdim Ayten'e. O da çok severdi böyle seslenmemi. Baran'ım da hanımı da hürmeten gerdanlığın adını Delal koydu. Gerçi sana çoktan söylemiştir ama işte ismi de kendi de sır gibi olunca ben bir an bilmiyorsun sandım, kusuruma bakma kızım.
Yok, sorun değil. Çok güzelmiş. Baran annesini çok seviyor.
Ona çok büyük bir özlem duyuyor. Keşke. Keşke Ayten Hanım hayatta kalsaymış. Onu bu kadar çok seven ailesinin yanında olabilseymiş.
Baba, iyi misin?
İyiyim oğlum. Biz de albüme bakıyorduk. Eski günleri yad ediyorduk.
Ben de sana bakıyordum. Bir gelir misin? Dilan'la lansmanla ilgili bir şey konuşacaktım baba, müsaadenle.
Müsaade sizin oğlum.
Görüşürüz Kudret Baba. Ben yine uğrarım yanına.
Sağ ol kızım.
Ne oluyor? Nereye götürüyorsun beni? Fotoğrafı gönderdiğimi öğrendi mi acaba?
Yalanlarla kirlenmiş ağzınla annemin tertemiz adını anma sakın. Ben onun hatırasını en derinimde sakladım. Hiçbir karanlık anneme uğramasın diye. Işığı hiç gölgelenmesin diye. Sen kapkara yüreğinle o hatıranın yanından bile geçeyim deme sakın.
İkramlıklar sipariş edildi değil mi Kader?
Ettik hanımım.
İyi. Eksik hiçbir şey istemiyorum. Bu gece bizim için çok önemli. Baran nasıl çalıştıysa biz de ona destek için çalışacağız. Mardin'den sipariş ettiğim otlar, baharatlar geldi mi?
Şoför almaya gitti. Birazdan getirir. Hazırlıklarımızı yapıyoruz biz. Siz hiç endişe etmeyin.
İyi, hadi bakalım. Hasan, şehir dışından gelen misafirleri kim alacak? Karşılama organize edildi mi?
Baran Ağa hallediyor.
Halleder Baran'a, halleder de. Sen de bir işin ucundan tutsan hiç fena olmazdı Hasan Ağa.